Rüyada kucak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kucak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kucak görmek. Kucak ana kucağı şefkat ve ilgiye, dost kucağı ondan görülecek yardıma, eş kucağı ülfet ve muhabbete, başını birinin kucağına koymak eşler için sevginin devamlılığına, dostlar için sermaye aktarımına delalet eder. Kucakta görülen şey katı ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.